Bir hanımefendi var.
Adım Nicole ve alçıpan yeme bağımlısıyım.
Şimdi ben daha önce uyuşturucu bağımlısı gördüm. Sigara bağımlısı gördüm. Alkol bağımlısı gördüm. Lan seks bağımlısı da gördüm. Lakin alçıpan yeme bağımlısı abla sen amına koyayım yani ne yedin ne içtin nasıl bir travmada büyüdün?
Bağımlısı.
Bir insanın alçıpan yeme bağımlılığı olur mu amına koyayım ya? Moruk alçıpan yiyor amına koyayım, evin anasını sikmiş. Ben Ayasofya için de bundan şüpheleniyorum.
Bağımlısıyım.
Bak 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 ablam kurabiye yer gibi bak.
Evimi tam anlamıyla
Evin anasını sikmiş bak.
Evi kemiriyor amına koyayım.
Şuraya bak, sigorta kutusuna kadar amına koymuş ortalığın. Evi kütür kütür yiyor amına koyayım.
Biz, biz aç kalırsak
Evi yiyip bitirecek.
Ben bir şey diyeyim mi? Güzelse ben yerim.
yiyorum.
Bak.
Nicole yedi yıldan uzun süredir alçıpan yiyor.
yedi yıldan.
Düşünsene moruk, baban, baban alçıpan ustası amına koyayım.
E bu ne sıçıyor? Tuğla mı sıçıyor amına koyayım?
Babanla bu yüzden birlikte oluyor bu kadın mesela. Anladın mı? Hani bazısı para için beraber olur, bazısı şey için olur. Abi alçı Ay benim aklıma takılan asıl soru şu.
diye.
Bunun çıkışı nasıl oluyor alçıpanın amına koyayım, anladın mı? Çünkü bu götü keser ta- taş sıçtığını düşünsene. Abla alçıpan sıçıyor ya amına koyayım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunun ablanın dışkı da çok kaliteli bir görüntü olur. Bir koyuyor böyle. O hani alçıpan böyle puf yapıyor amına koyayım. Ben bir anladın mı?
Anasını sikeyim.
<laughs> Yani, yani, hani kadın beyaz sıçıyor lan.
Sıçıyor
Oğlum tabi lan bir puf yapıyor böyle bir. Hani sim yağmuru gibi düşün, anladın mı? Beyaz sim yağmuru gibi.
Bu iş bir parça tebeşir ısırarak başlamış.
Yani bak sigaraya başlarsın hani arkadaş tavsiyesiyle başladım ıvır zıvır böyle söylentiler dolaşır. Başlangıca bak, tebeşirle başlıyor amına koyayım.
Tebeşirden alçıpana geçtim. Çünkü alçıpanın tadı tebeşirden daha güzel.
Hayır, bir de. Tabii doyurmamış. Şimdi hani işte bu işler hani derler ya esrarla başlar sonra taşa düşersin ardından kokainler, cartlar, curtlar. Ablanınki de o mantıkta gidiyor amına koyayım. Tebeşirle başladım diyor ardından alçıpana düşmüş.
Nicole günde
Ama götü göbeğe salmışsın abla, haberin olsun, alçıpana göme göme.
Altı kez alçıpan yemeden duramıyor.
Kilo aldırıyor.
Oğlum moruk buna misafirliğe de bunun misafirliğe de çağıramazsın. Kadın evi yer amına koyayım, düşünsene ya.
Sen mutfağa gidiyorsun bir dönüyor bak. Duvarı kemiriyor.
Yat, yatıya kalıyorsun. Ananı sikeyim. Düşünsene odalar arası duvara kırdıracaksın ama bu da arkadaşın. Tık bunu çağırıyorsun iki günde hallediyor amına koyayım. O da güzel bir olay var. Mutfağın duvarına kırdıracaktık biz. Hiç anasını sikeyim. Ustaya mustaya gerek yok. Ver amına kodum ağaç kakan gibi yesin orayı iki günde sana.
Alçıpanın kokusunu, dokusunu ve tadını seviyorum. Ona her şeyiyle bayılıyorum.
Lan duvarı yemiş arkada.
Vallahi bir du- duvarın anasını sikmiş ya.